Yunus Emre, değerli arkadaşlarım, yine tasavvufçuların sevdiği, Allah'ın en önemli velilerinden, evliyalarından kabul ettikleri ikinci bir zat, Yunus Emre. Bu zat da aynı kervanın yolcularından olup, Allah ve insanın aynı şey olduğunu zırvalamıştır. Allah ve insanın aynı şey olduğunu, yani her şeyin bir Allah olduğunu, affedersiniz, zırvalayanlardan bir tanesi de budur. Ne yazık ki Ramazan geldiği zaman bunun şiirleriyle coşup taşan, televizyon ekranlarında, radyo mikrofonlarında bunun şiirlerini dinleyip ağlayan bir takım zavallılar söz konusudur. Ama heyhat, şiirlerinde ne anlatılıyor bunun üzerinde hiç durdunuz mu? Gelin hep beraber bir okuyalım, bu zavallı ne demek istiyor? Neyi anlatmak istiyor? Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Sıyırın eti kemiği, işte onun sesi, işte onun kendisi. Ol kadiri kün feye kün lütfedici subhan benem. Küsmeden, kesmeden rızkı cümlelere veren sultan benem. Beyler, hoplar lütfen dikkat ediyorsunuz. Dikkat ediyorsunuz. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Sıyırın eti kemiği, işte onun sesi, işte onun kendisi. Ol kadiri kün feyekün lütfedici subhan benem. Kesmeden rızkı veren cümlelere sultan benem. Kesmeden rızkı cümlelere veren sultan kimmiş? Benem diyor. Nutfeden Adem yaratan, yumurtadan kuş türeten, kudret dilini söyleten, zikreyleyen subhan benem. Bunları söyleyen Yunus bakınız. Hem batinem hem zahirem, hem evvelem hem ahirem. Bu cümlesini yaratıp tertip eden Yezdan benem. Yoktur anda tercüman, andaki iş bana ayan. Onun bin bir adı vardır, bir adı da Yunus, ol sahibi Kur'an benem. Bakınız arkadaşlar, dinliyor musunuz? Anlıyor musunuz? Yunus Emre bu şiirleriyle ne yapıyor? Aynen bugün Türkiye ortamında tercüme ettirilip de gerek Kültür Bakanlığı tarafından gerek Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bastırılıp dağıtılan bu kitapların içerisinde bile yazılıyor. Şiirlerinde Allah'ı insanlaştıran ve insanı da Allah'laştıran ilk ozan Yunus Emre'dir diyor. Övünerek bir de buna başlık atmış. Bugün elimizde bu kitaplarda yazılı bu ifadeler değerli arkadaşlarım. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bunu şuurlu bir şekilde araştırırsanız göreceksinizdir kardeşlerim. Bakınız yine Yunus Emre'nin şiirlerinden bir tanesi. Bu tılsımı bağlayan, türlü dilde söyleyen, yere göğe sığmayan, sığmış bu can içinde. Çok aradım, özledim, yeyi görü aradım, çok aradım, bulamadım, buldum insan içinde.
Allah'ı insan içinde buluyor. Allah'ın her şey olduğunu söylüyor bu insanlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım, Allah'ı insan içinde bulan Yunus, insanı Allah gibi ya da Allah'ı insan gibi konuşturmuştur. Yine şu sözlerinde olduğu gibi, evvel benem, ahir benem, canlara can olan benem ifadesiyle akidesini, yani bu anlamdaki akidesini ortaya koyuyor kardeşler.